Sevgili dostlar, eğer cüzdanınıza Decentraland mana varsa bu video tam da sana göre ya da mana tokeni almak isteyen arkadaşlar için beni bu videoda mutlaka çok dikkatli dinleyin. Biliyorsunuz ki iki bin yirmi bir yılında mana token ile ilgili bir yorum yapmıştım. Dedim ki mana iki bin yirmi birin yıl sonuna doğru bir doları çok rahat bir şekilde aşacağını söylerken mananın fiyatı sıfır nokta sıfır, tabi o zamanlarda o videoyu çekerken sıfır nokta kırk kuruştaydı. Yani sıfır nokta kırk sent diyeyim yani dolar bazında. Piyasada şu anda en büyük ikinci Metaverse tokeni olan mana şu anda otuz beşinci sırada yer alıyor. Yani siz de CoinMarketCap'teki sıralamaya baktığınız zaman mana tokeni ya otuz dört ya otuz beş, yani ikisinden birisinde olması lazım. Yani otuz beşinci sıralarda falan. yirmi dört saatlik hacmine, yani bir günlük fiyat grafiğine bakacak olduğumuz zaman yüzde altı oranında bir yükseliş yapmıştı yirmi dört saat içerisinde. Şimdi sizlere bu videoyu hazırlarken mananın fiyatı bir nokta sıfır beş sentten, yani bir dolar beş sentten işlem görüyor. Mana yirmi üç Temmuz'da, pardon ya yirmi üç ya yirmi, yirmi dört Temmuz'da sanırım. yirmi dört Temmuz'da bir doları aşmıştı. Hemen sonrasında ne yaptı? sıfır nokta seksen yedi dolara kadar tekrardan bir geri düşüş yaşadı. Eğer bir nokta bir dolarlık seviyeyi eğer kırmayı başarabilirse mananın tekrar yıl sonuna doğru iki buçuk dolara yükselebileceğini tahmin ediyorum sevgili dostlarım. Çünkü mana Metaverse dünyasında gerçekten çok güzel hamleler yaparak, çok iyi güncellemeler yaparak özellikle Ekim ve Kasım gibi adından çok fazla söz ettirecek sevgili dostlarım. Bu da mana tokeninin Aralık ayında iki buçuk dolara çıkmasını öngörüyorum. Yatırım tavsiyesi olmamakla birlikte şimdilik bir videomuzun daha sonuna geldik. Kanalımıza abone olup Telegram grubumuza da katılmayı unutmayın. Gereken tüm linkler videonun açıklamalar kısmında olacaktır. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.